Çoğu öğrenci kalkülüsü üniversitedeki en zor derslerden biri olarak görür. Ama bu aslında çoğunuz için sadece bir başlangıç dersi. Eğer kalkülüste iyi olamazsanız ve doğru ders çalışma tekniklerini oturtamazsanız diğer derslerinizde de, yani ikinci, üçüncü sınıfta karşılaşacağınız derslerde de zorlanacaksınız. Kalkülüste iyi olmak sadece ezberlemek değil, gerçekten anlamaktır. Eğer sadece formülleri ezberleyerek çalışırsanız uzun vadede başarısız olursunuz. Bu yüzden doğru çalışma teknikleriyle ders çalışmalısınız. Kalkülüs aslında sizin için geçmişten gelen yanlış ders çalışma tekniklerinizden kurtulmanız için bir fırsat. Peki nereden başlamanız gerekiyor kalkülüse çalışmaya? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle e, kalkülüs çalışmaya nasıl başlanır? Bundan bahsetmek istiyorum. Kalkülüse başlamadan önce bir plan yapmalısınız. Bu plan yapma kısmı çok önemli. Çünkü birçok öğrenci ya nereden başlayacağını bilmiyor veya hatalı çalışarak zorlanıyor. Bu yüzden bir plan yapmak hem motivasyonunuzu yükseltir hem de sizi başarıya ulaştırır, veriminizi artırır. Bir, önce ön bilgileri kontrol etmelisiniz. Ön bilgiler dediğim şu. Kalkülüse başlamadan önce bazı temel dersleri biliyor olmanız lazım. Mesela fonksiyonları bilmelisiniz. Fonksiyonlarda tanım kümesi, görüntü kümesi, değer kümesi, ters fonksiyon ve bileşke fonksiyon kısımlarında çok iyi olmalısınız. Ve diğer böyle şeylerle şeyler değil. Mesela fx verilince fx artı bir nasıl bulunur gibi düşünmeyin, tamam mı? O kısımlardan bahsetmiyorum. Çünkü o soru tipi üzerine çalışma uyguladığınız sistem, lisedeki sistem normalde kalkülüste çok işe yaramayacaktır. Kalkülüste bilmeniz gereken alt başlıkları söylüyorum. Mesela ikinci olarak trigonometride çok iyi olmalısınız. Trigonometrinin neresinde? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonlarını bilmelisiniz. Temel trigonometrik eşitlikleri bilmelisiniz. Birim çemberi tanımalısınız ve birim çemberi üzerinde açıları alfa, yüz seksen eksi alfa, yüz seksen artı alfa gibi açıların trigonometrik değerleri üzerinde çok rahat geçişler yapabiliyor olmalısınız. Sonra polinomlar ve çarpanları ayırmada çok iyi olmalısınız. Bu, bu, bu konuların neresinde iyi olacaksınız? Rasyonel ifadeleri sadeleştirmede çok iyi olacaksınız ve kök bulmada çok iyi olmalısınız. Bakın, ancak geçmişte yaptığınız gibi sayı değeri vererek hani sadeleştirme böyle şeyler yok. Burada zaten geçmişte eğer sayı değeri vererek sadeleştirmeler yapıyorsanız bu sizin kalkülüste zorlanmanıza sebep olacak.
Sonrasında e, pre-calculus olarak, yani calculus çalışmaya başlamak için logaritma ve üstel fonksiyonlarda çok iyi olmalısınız. Çünkü türev ve e, integralin çok büyük bir bölümünde logaritma ve üstel fonksiyonlardan faydalanmanız gerekecek. Zaten göreceksiniz ileride ln fonksiyonun neden çok önemli olduğunu göreceksiniz. Türev ve integral uygulamalarına sürekli bunlardan faydalanmamız gerekiyor. iki. Calculus'te konuları doğru sıra ile öğrenmeniz lazım. Doğru sıra derken mesela ne? Önce limit ve sürekliliği bilmeniz lazım. Sonra bunun kendi içindeki sıralaması da önemli. Limit ve süreklilikten sonra türev, sonra integral, ondan sonra seriler ve diferansiyel denklemleri çok iyi bilmeniz lazım ve bunların kendi içlerindeki sıralamalar da önemli. Limit ve süreklilik mesela. Limit ve süreklilikte limit kavramına, sonrasında sonsuz ifadeler ve belirsizliklere, ardından süreklilik ve e, kopmaları. Kopmalar derken şu: bir fonksiyon geliyor, sonra bir atlama yapıyor, yapıyor ya, o kısımları çok iyi algılayabiliyor olmanız lazım. İki, türevde. Türevde ne bileceksiniz? Sırasıyla çalışmanız gereken sıra. Türevin tanımı ve geometrik yorumu. Temel türev alma kuralları. Ardından zincir kuralı, çarpma ve bölme kuralları. Yani çarpma ve bölme işlemlerini nasıl türev alıyoruz? Sonrasında uygulamalara geçiş yapacaksınız. Uygulamalar derken hız, maksimum ve minimum problemlerinden bahsediyorum. Ardından üçüncü kısım integral. İntegrali halletmeniz lazım. İntegralde de sıralama yine önemli. Belirsiz integraller ve temel integral alma kuralları. Ardından alan hesaplama. Belirli integraller, sonra Newton ve Leibniz teoremler. Ee, ardından dördüncü olarak ne var? Seriler ve diferansiyel denklemler. Seriler derken Taylor serileri, diziler ve seriler, basit diferansiyel denklemler. Bu sıra ile çalışmalısınız. Sadece izleyerek değil, aynı zamanda çözerek öğrenmelisiniz. Bu da çok önemli. Şimdi bakın neden? Ee, çözerek derken elinize mutlaka kağıt kalem almalısınız. Bir videodan izliyorsanız kağıt kalem alıp soruları kendiniz ellerinizle çözebil-, çözmelisiniz. Sadece birisinden dinlediğinizi e, anlıyorum gibi düşünmeyin. Ee, soruları çözerken de kolay sorularla başlayın, sonra seviyeyi artırın ki calculus bunu çok iyi yapıyor. Her konuyu kendi içinde kolay sorulardan başlayıp seviyeyi artarak gider calculus kitapları. Çözdüğünüz soruların mantığını anlamaya çalışın. Mantığı anlamak çok önemli. Eğer ki çözdüğünüz soruların mantığını anlayamazsanız uzun vadede calculus bir sonra calculus iki bir yerlerde teklemeye başlayacaksınız zaten.
Hatalı çözüm yaparsanız hatalı çözümlerinizi analiz edin mutlaka. Neden, nerede hata yapıyorsunuz? Ona dikkat edin. Burada mesela benim bir şeyim vardı. Kendi e, kimya dersinde böyle bir e, hatam vardı benim. Kimya dersinde bizde şey vardı. Sınavlarda e, şey hesap makinesi kullanabiliyorduk. Sadece sonucu yazardık zaten. Çözüm yolunuzu yazmamıza gerek yok. Sonucu bulmamız çok önemliydi. Mesela pH'larla alakalı bir konuydu hatırlıyorum. Bunu yaparken sürekli e, şey yanlış cevap bulurdum ben. Kitapta da yanlış cevap buluyordum. Kitaptaki soruları çözerken yanlış cevap bulduğum için sürekli geriye dönüp e, konuları tekrar çalışıyordum. Ve konuları bayağı bir öğrenmiştim bu yüzden. Sürekli yanlış soru çözdüğüm için. Ama kitaptaki soruları yanlış bulunca bu sefer kitap hatalı diyordum. Yani kitabın soruları bence hatalı diye düşünüyordum. Böyle yapınca sınavda da yanlış çözünce bu sefer sınavlarım kötü geldi. Birinci ve ikinci midtermlerim ya da vizelerim işte kötü geldi. En son finale çalışırken şunu fark ettim. Final çalışırken yine e, kitaptaki soruları yanlış çözüyorum. Geri döndüm. Tekrar bakıyorum. Kitaptaki kitabı tekrar ediyorum. Çünkü bir şeyleri oturtamadığınızda geri dönüp kontrol etmeniz lazım. Tekrar e, finalde de kitabı baştan aşağı tekrar ederken şunu fark ettim. Şeyde hesap makinesinde logaritma tuşu yerine ln'e basıyormuş. Ve birinci ve ikinci sınavlarım sırf logaritma yerine ln'e bastığım için kötü gelmişti. Ben de direkt dersi bıraktım. Çünkü kötü not gelmesindense, çünkü dersi çok iyi biliyordum. O kadar çok tekrar etmiştim ki çok iyi biliyordum. Sadece logaritma tuşu yerine ln tuşuna bastığımı o finalde fark edince şey yaptım. Dersi bıraktım. Bir sonraki dönem daha bir daha yüksek not getirdim. Neyse, sizin de bir hatalı soru çözdüğünüzde geri dönmeniz ve geriden tekrar bakmanız lazım. Tamam mı? Şimdi kaynak seçiminiz de çok önemli. Kaynak seçimi konu anlatımlı kaynak. Konu anlatımlı kaynak dediğiniz zaten calculus. Ya Thomas calculus olacak ya Stewart calculus olacak. Bu kitaplar harika bir şekilde konu anlatıyor. Özellikle yüz bir için. Yani yüz bir için dediğim calculus bir için. Calculus ikide e, şey detaya inmezler. Çünkü calculus ikideyken calculus biri çok iyi biliyorsunuz. Kabul ederler. Çok iyi biliyorsunuz kabul etse dahi calculus iki kısmını siz geri dönüp calculus birde öğrendiğiniz bazı bilgilere bakmanız gerekecek. Ayrıca bir soru bankasına normalde ihtiyacınız yok. Calculus'un egzersiz kısımlarındaki sorular gerçekten yeterli. Egzersizdeki bu basit sorular sizi konuyu oturtmanızı sağlıyor. Arkasından gelen zorlu sorular var ya, zorlu sorulara dikkat edin. Onlar da gerçekten çok önemli. Bazı üniversitelerde zaten hep o zorlu sorulardan sorarlar. Video dersler ne olacak? Video derslerde Türkçe yani calculus sırasıyla giden Türkiye'de bir tek bildiğim kadarıyla Kuzey Kampüs. Ben varım yani.
Ee, bunun dışında İngilizce kaynaklara da ulaşın. Yani İngilizce video kaynakları da çok önemli. Profesör Leonard çok iyi. O da çok böyle şey detaylı anlatır. Zaten calculus öğreniyorsanız sadece Türkçe öğrenmeyin. Yani bilim dili çünkü şu anda İngilizce. O yüzden İngilizce kaynaklara ulaşabilmeniz için şey e, İngilizce biliyor, biliyor olmanız çok önemli. Bunun dışında M I T Open Course var. Ona bakabilirsiniz. Ee, eğer ki konu bazlı gidecek. Mesela e, Mean Value Theorem diyelim. Mean Value Theorem arıyorsunuz. Sadece Mean Value Theorem'i dinlemek istediğinizde mesela bildiğim, Türkiye'de benim bildiğim bu ders çok iyi. Konu konu o şekilde parçalamış. Ee, yabancı kaynak olarak Profesör Dave Explains. O var. Onun dışında ne vardı? E, Trevor Based, Doktor Trevor Based. Bunların da kanalları aynı e, şey konu bazlı. beş dakikalık on dakikalık videolar şeklinde gidiyor. Bunlar da iyi. E, calculus başta size zor gelir ama yavaş yavaş anlamaya başlarsınız. Bir soruyla beş on dakika uğraşmadan yapamıyorum demeyin kesinlikle. Mutlaka soruyla uğraşmanız lazım. Çünkü bu sizi geliştirecek. Bir konuyu anlamadığınızda geri dönüp baştan tekrar edin. Bazen küçük bir eksiklik yüzünden ilerleyemiyor olabilirsiniz. Yani öyle bir e, ağ örülür ki kalkülüste ufacık bir eksiklik sizin ilerlemenize engel olabilir. Şimdi günlük tekrar yapın diyeceğim ama günlük tekrar yapmayacaksınız. Çünkü zaten sınava birkaç gün kala çalışacaksınız. Belki de bir hafta kala çalışacaksınız. Her neyse. Burada e, tabii ki o bir haftalık süreçte yine günlük tekrar yaparsınız ama özet çıkartmanız çok önemli. Yani konuda ilerlerken koskoca yüz yüz elli sayfa çalışıyor olacaksınız değil mi? Belki iki yüz sayfa çalışıyor olacaksınız. O iki yüz sayfayla baş etmenin yolu konuyu çalışırken özet çıkartmak ve her gün o özetlerinizi tekrar etmelisiniz. Özetleriniz ne kadar kısa olursa o kadar iyi olur. Yani mesela bir mean value teoremi anlamak için sürekli geri dönüp kitaba bakmamalısınız değil mi? O özetinizde olmalı. Oradaki özetlerdeki detaylar da önemlidir. Mesela bir mean value teoremde bazen küme e, açık küme olur, bazen kapalı küme olur değil mi? E, bu açık veya kapalı olmaları falan da çok önemlidir. Eğer ki o ufak detaylara e, önem vermezseniz o zaman olmaz. Yapacağınız ispatlar veya çözeceğiniz sorular yanlış olur. Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Bu videonun altına yorum yazmanızı istiyorum. Olabildiğince elimden geldiğince kısa tuttum. Ee, calculus çalışırken sizi en çok zorlayan husus nedir? Tamam mı? Bunu yazmanızı istiyorum ki çünkü e, bu tarz küçük videolarla size atıyorum ders çalışırken yardımcı olabilecek e, bir şeyler öğretmek istiyorum. Bu yüzden bu videonun altında calculus çalışırken sizi en çok zorlayan husus neydi? Bunu yazmanızı istiyorum. Buna göre bir sonraki videonun konusunu belirleyeceğim. Hoşça kalın.